Mehmet, İzmir'de yaşayan evli bir mühendisti. Düzenli spor yapıyordu. Hiç sigara ve alkol kullanamazdı. Hiçbir bağımlılığı da yoktu. Ta ki bir gün doktorundan yıkıcı haber alana kadar. Karaciğeri iflas ediyordu. Eğer bir şey yapılmazsa nakil gerekebilirdi. Peki ama nasıl olmuştu bu? Cevabı bulmak için altı ay öncesine gitmemiz gerekiyor. Mehmet, İzmir'de orta halli bir ailenin çocuğu olarak büyüdü. Hayatının başında büyük bir trajedi yaşamıştı. Abi çocukken bilinmeyen karaciğer hastalığından hayatını kaybetmişti. Bu olay Mehmet'in hayatında bir dönüm noktasıydı. Hep temkinli yaşadı. Ama bir gün hayatı garip ve korkutucu şekilde değişmeye başladı. Aslında altı ay önce Mehmet'in sağ elinde hafif bir titreme başladı. Durumu ciddiye aldı ve hemen doktora gitti. Doktoru tiroidle ilgili bir sorun olabileceğini düşünerek ilaç yazdı. Titreme geçti. Mehmet hayatına kaldığı yerden devam etti. Ta ki üç ay sonra aniden mide bulantısı ve kusma başladı. Kan testleri yapıldı. Sonuçlar karaciğer enzimlerinin yüksek olduğunu gösteriyordu. Bu karaciğerde bir iltihap olduğunun işaretiydi. Hepatit B ve C'nin testleri negatifti. Ama hepatit A ya da E şüphesi vardı. Tedavi başladı. Mehmet birkaç hafta içinde düzeldi ve işine geri döndü. Ama bu da uzun sürmedi ki geçen haftaya kadar Mehmet'in eşi bir sabah dikkat çekici bir değişiklik fark etti. Mehmet'in göz akları sararmıştı. Sarılık, kandaki bilirubin düzeyinin artmasıyla oluşur. Bilirubin, vücut eski kan kırmızı hücrelerini parçaladığında oluşan sarı bir pigmenttir. Normalde karaciğer bu maddeyi temizler ama karaciğer çalışamazsa bilirubin vücutta birikir ve cilt ile gözleri sarıya boyar. Mehmet yaklaşan iş seyahati yüzünden bu durumu önemsemedi. Ama ertesi sabah ani mide bulantısı, şiddetli kusma ve karın sağ üst kısmında şiddetli bir ağrıyla uyandı. Eşi hemen ambulans çağırdı. Acil serviste Mehmet'in durumu kötüleşti. Karaciğeri büyümüştü. Kan testlerinde anemi vardı. Yani düşük hemoglobin.
Ayrıca bilirubin çok yüksekti. Sadece karaciğerin çalışmamasından değil, kırmızı kan hücrelerinin parçalanmasından da kaynaklanıyordu. Hemen hastaneye yatırıldı. Mehmet hiç alkol kullanmamıştı. Uyuşturucu da yoktu. Hepatit testleri temizdi. Zehirlenme ya da ilaç kullanımı hikayesi de yoktu. Peki o zaman ne oluyordu? Doktorlar daha ileri testler istemeye karar verdiler. Mehmet'in karaciğeri büyüktü ve geçmişte hepatit geçirmişti. İlk şüphe yine de viral bir enfeksiyondu. Ama işte sorun buradaydı. Doktorlar bu vaka sadece karaciğer hastalığı çerçevesinde inceleniyordu ve gerçek tehlike tam da buradaydı. Çünkü tabloya bütünüyle bakılmıyordu. Günler geçtikçe Mehmet'te yeni belirtiler gelişti. Konuşma bozukluğu, tıbbi adıyla dizartri ve alışılmadık, dengesiz bir yürüyüş. Bunlar nörolojik belirtilerdi. Peki bir karaciğer hastalığı beyni nasıl etkileyebilirdi? Doktorlar artık şüpheleniyordu. Acaba Mehmet'in karaciğerine ve beynine aynı anda zarar veren bir şey var mıydı? Ve sonunda çözüm geldi. Seruloplazmin düzeyi, vücutta metali güvenli şekilde taşıyan özel bir protein. Mehmet'in seruloplazmin düzeyi tehlikeli derecede düşüktü. Bir göz muayenesi daha yapıldı. Doktorlar gözün kenarında halka şeklinde bakır birikimi fark etti. Yani K F halkası.
Wilson disease is an inherited disorder of copper metabolism.
Wilson hastalığı nadir görülen genetik bir hastalık. Vücut fazla bakırı atamaz hale gelir. Normalde bakır karaciğerde işlenir ve safra yoluyla vücuttan atılır. Ama Wilson hastalarında bu sistem bozulur. Başlangıçta karaciğer fazla bakırı depolar ama bir süre sonra bu bir yüke dönüşür. Karaciğer hücrelerine zarar vermeye başlar. Bu S G O T ve S G P T gibi enzimlerin yükselmesine yol açar. Karaciğer artık bakırı atamaz hale gelir. Fazla bakır kana karışır. Kırmızı kan hücrelerini parçalar. Bu yüzden anemi ve hemoliz oluşur. Ama burada hikaye bitmez. Bakır kan beyin bariyerini aşar. Oligodendrositlere girerek miyelin kılıfı tahrip eder. Bazal ganglionları etkiler. Bu da konuşma bozukluğu, kas katılığı ve koordinasyon kaybını açıklar. Ayrıca bakır göz korneasına da yerleşerek iris çevresinde K F halkaları oluşturur.
Wilson hastalığı yavaş gelişen sinsi bir hastalıktır. Bu yüzden erken teşhis edilmesi zordur. Mehmet'in vakası ailesel öyküyle daha da karmaşıktı. Artık doktorlar ağabeyinin de benzer bir durumdan hayatını kaybettiğine inanıyor. Ama Mehmet şanslıydı. Hastalığı zamanında fark edildi. Bakırdan fakir diyet, çinko tedavisi ve şelatlayıcı ilaçlar ile vücudundaki bakır atılmaya başlandı. Mehmet iyileşti. Ama onun hikayesi bize çok önemli bir şey öğretiyor. Tıpta hiçbir belirti tek başına elle alınmamalı. Çünkü vücut bir bütün halinde sinyaller verir. Bu ipuçlarını doğru anlamak bazen bir hayatı kurtarabilir.